Merhaba arkadaşlar. Size çok üzücü bir haberim var. Maalesef çok yakın zamanda, ya üç sene sonra ya da bir sene sonra YouTube'u bırakacağım. Çünkü yani hiç kimse bana abone olmuyor. Hiç kimse bana like atmıyor. Videolarımı tek kendim ve arkadaşlarım beğeniyor. Yani hiç kimse videolarımı beğenmedikleri için artık bırakmaya karar verdim. üç sene sonra bırakıyorum. Yani arkadaşlar çok özür dilerim ama bu üzücü haberden dolayı yani siz lütfen birazcık e, like atı, atıp bir abone olsanız gerçekten ben şu anda çok mutlu olurum. Yani çünkü ne diyeyim arkadaşlar, o kadar emek veriyorum. Yani bir, bir çocuk yüzünü gösteriyor, on bin like alıyor, bilmem kaç bin like alıyor, izlenme alıyor. Ben emeklerim için sizin için P U B G çekiyorum, Brawl Stars çekiyorum. Hatta fark etmez H D bile çekmişliğim var, FIFA bile çekmişliğim var. Yani sizin için sesimi gösteriyorum. Aynı zamanda ne bileyim, yani sizin için emek veriyorum. Emek, hatta yani ben bu tarz şeyler için emek veriyorum. Eğer bu videoya yirmi iki değil, eğer bu videoya gerçekten yüz, yüz like gelirse e, YouTube'u bırakmayacağım. Eğer yüz like gelmezse üç sene sonra, üç sene sonra görüşürüz diyeceğim arkadaşlar. Şimdiden görüşürüz.